Öğrencimiz 3. L parka geldi. Çok yavaş hareketlerle debriyajı tümden bırakmadan sarı çizginin yanında, evet, durdu. Bu dubayı, evet, çok geçti. Az bir geri gelelim. Çok az bir geri gelelim. Hatta burada beyaz bir çizgi var. Lastiğimizi o beyaz çizgiye getirdiğimiz zaman aynı şeye denk geliyor. Gelelim, biraz daha gel. Tamam. Bu biraz az bir şey daha gelelim. Burada aynadan dubayı görüyor musun şu an? Tamam. Bu şekilde durduk. Tam gözükmeyecek kadar. Şimdi tam sağ, 1,5 düz. Geri vitesi attı, dörtlüleri yaktı. Dubai'ye bakıyoruz. Dubai'ye, aynalara bakıyoruz. Geldi, geldi. Bakın aracımız daha paralel olmadı. Evet. Şu an paralel oldu. Aynadan öğrencimiz bakıyor. Fazla gitmemesi lazım. Evet, iki dubanın arası, çizginin arasına girdi. 1,5 düz yapıp tekeri düzeltmiş oldu. Önemli olan bu çizgiyle sağdaki çizgiyi taşmamak, bu dubalara da çarpmamak. Geldi, geldi, geldi. Evet, burada bu arada durdu. Yeter. Fazla gitmeye gerek yok. Bu kadar 1 metre mesafe gidersek yeterli. Şu an L parkı yapmış olduk. Çok da geri gitmesine gerek yoktu. Evet, geliyoruz şimdi. Düz bir şekilde geliyoruz. Düz bir şekilde geldik, geldik, geldik. Bu dubayı pencerenin ortasında görecek. Biraz daha gidiyoruz. Biraz daha git. Evet, buradan sonra tam sağ yapıyoruz arkadaşlar. Önemli olan bu dubalar, burada dubalar olacak sınavda, bu sarı çizgide. Sarı çizgiyi de geçmememiz lazım. Devam edelim. Evet, debriyajımızı, sağ sinyalimizi yaktık. Evet, devam edelim.
Evet, aracımız sönmüş bu arada. Aracımızı söndürmememiz gerekiyordu. Sağ sinyali verdik. Evet, bu sol taraftaki sarı çizgiyi geçmememiz lazım. Sağ çizgiyi de geçmememiz lazım. Yavaş yavaş direksiyon düzelttik. Devam edelim. Biraz daha çıkalım. Biraz daha devam edelim. Evet, debriyaj kavrama noktasını ayarlıyoruz. Evet, belli bir şekilde sonra sol sinyalle orta şeride geçeceğiz. Ve L parkı yapmış olduk.